Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir videodayız ama bu Piç Mert başlattığı için videoya geç girmek zorunda var kaldık.
<laughs> Piç Mert. <laughs> Gülmeyeceğim diyorum ya. Boş ver siktir. Soramazsın kardeşim. <laughs> Soramazsın. <laughs> Amına koyayım sana.
Özürlü kanka bu, özürlü.
Tamam, kurtarmıyorum. Kurtarmıyorum. Kurtarmıyorum kardeşim. Bana vurmasaydın Emil. Bana vurmasaydın. Bana vurmasaydın.
Ya Emil al. Kanka Emil bana da vuruyor ya. Ya Emil sen bir kenara çekilebilir misin lütfen?
Dur, topu bana salın. Topu bana salın. Vurmayın. Vurmayın. Vurmayın aga, vurmayın.
Arkadaş şu sanki biz ya.
Bir dakika durun. Durun. Vurmayın topa.
Mal. Oha.
Gelebilir bu arada.
Ya ben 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 onlara gidiyorum.
Hatta kanka böyle bir şeylik de yapabiliyorlar. Şöyle bir piçlik de yapabiliyorlar. Seni patlatabiliyorlar kanka sen tam şey vuracakken. Hamza bana neden vuruyorsun? Ben sana düşman mıyım?
Ya özür dilerim abi. Özür dilerim abi.
Vallahi kurtarmayacağım ya. Bana vurursanız vallahi kurtarmam. Salarım kalenin önünde bak. Aykut Elmas gibi. Geçebilirsiniz efendim. Ben alırım yani.
Ya orospu bir de geçmiyor.
<laughs> Ya pardon ben miydim lan geçmeyeyim. Ben bastım zannettim.
Hayır Alice Ring.
Kareye basmışım. Ay. Hamza atamıyorsun bu arada. Kolaysın ya. <laughs> Onu bile atamıyorum.
Ve onların karşı takımına geldim.
Koştuk mu geldi? Komünist misin oğlum?
Tam burada onların yerine olursam.
Neden onlara geliyorsun? Hamza onları vurma. Onlar da bize vurur yoksa. Bana vururlarsa bittiniz yani.
Tamam. Hadi geçin ya. Ya şu Alice geçmeyi bilmiyor lan.
Öyle. Kanka ba, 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 oğlum bak. Bir, bir bilmeden konuşmayın. Bazıları Rocket League'de geç, geçme ayarlı değil kanka. Geçmiyor X'e bassa bile. Bazılarının ayarında öyle Rocket League'de. Bilip bilmeden konuşmayın.
Amına koyduğumuz sus sen daha.
O ayar, o kendisi ayarlanıyor kanka. Yani sizin şansa bala geçme en azından var. Benim de var. Ama onun yok. Bazı kişilerin şansı bala şey oluyor. Tamam ben de ben de ben de. Ben de. Hı. Pardon. Vallahi son anda gel, geldi top. Ay pardon uçamadım. <laughs>
Sanki bir bok yapabiliyordu.
Ya evet yapıyorum. Sabahtan beri ben kurtarıyorum. Hamza havaya bakıyor, ben kurtarıyorum onu.
Ya ben seni bekliyorum, sen sen Erik Dalı oynuyorsun ya.
Ya bir dur. Durun, vurmayın, vurmayın. Ya vurma. <laughs> İki kişi bir top uçuyor mu?
<laughs> Emir sen ya Emir senden bot yok ya. Abi ya şu koskoca üç altı altı kişinin arasında en bot sensin ya.
<laughs>
Utan lan biraz.
Utanma.
Utan.
Top bende vardı, salın.
Bot.
Top bende, salın. Topu salın. Abim sinirlenir yoksa.
<laughs>
<laughs> Mehmetcan otuz üç yaşım var. Ya o da artık bir girsin be. Hamza onu vuramasaydın bot derdi be.
Geçmiyorum ben. Geçmiyorum. Geçmiyorum.
Alice Çiçek de geçmiyor.
Geçmiyorum.
Alice Çiçek de geçmiyor.
Geçmiyorum lan.
Alice Çiçek de geçmiyor. <laughs> Alice Çiçek golü beğendi herhalde. Bok gibi goldü. Salaklar ona bile vuramıyor. Ya.
Aha.
Bu arada
E-sporcuları yenmişler.
bu arada bir şey söyleyeceğim he. Ters takımda bir tane e-sporcu var he.
E-sporcuları yenmiş. Vallahi yeniyor e-sporcuları değil mi Emilia?
Kanka şu A F A F C Riarto.
Aa, özür dilerim abi.
Bu arada beyler bu arada bir şey söyleyeceğim. Gol yememeye çalışın çünkü şimdi yedide bitiyor maç. Yani adamlar bir gol atarsa kazanıyorlar.
Pas.
Her maçta yedi oluyor kanka goller. Oğlum Hamza bir önüne bak be çocuk.
Neyse boş ver.
Reordu kurtardı lan bizim kaleyi.
Bu arada A F C var ya, ben onu çok kez yendim kanka. Takımını da yendim, kendisini de yendim. Çok ezik bu arada.
Uy!
Merak etmeyin.
Adam rovaşata çekti.
Hem de uçarken. Ben çok kez yendim bu arada A F C'nin.
Hayır ya.
Canım. Ya şu e-spor grubundan ayrıldım. Ben yeniden gireceğim. T C Türkiye Cumhuriyeti anlamına geliyor da ondan.
Kanka bizi de alsana. İleride zaten biz de pro olacağız sonuçta.
Bir maçtan ayrıl deyin. Option'ı basıp maçtan ayrıl diyebiliyorsunuz. Emir hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Evet tamam. Ya da beyler ben bir araba değişikliği yapayım. Ben bu arabayı pek sevmedim. Hmm, düşüneyim. Yok.
Ben ben de değiştireceğim artık. Oğlum videodayız lan, ne başka oyun oynaması Emil. Em, Emil sen bu şekilde YouTuber olamazsın biliyorsun değil mi?
Harbiden mi?
Videonun ortasında başka oyuna geçerek.
Şey böyle anlık Emil böyle videosunda. Ya arkadaşlar bu bizi pek sarmadı. Ondan biz bu videoyu değiştiriyoruz. Hadi görüşürüz. Yeniden video açıyorum. <laughs>
Bir de kanalım var yani, utan. Utan Emil.
Utan.
kırk altıncısı ya da kırk beşinci videosu oldu lan bu kanalın.
Benim eski kanalımda sekiz yüz elli altı video vardı lan.
Sadece edit yapıyordum bir de.
Ama çok da uğraşıyordum.
Evet evet uğraştığını ben de biliyorum kanka. Aha, çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum, merak etme, çok iyi biliyorum.
Ama çok iyi biliyorum. Merak etme, çok iyi biliyorum. Biliyorsun zaten ya. Arabama baksanıza çok güzel parlıyor benim arabam. Sizin arabası bok rengi.
Ben B M B aldım.
Hamza bak bana vurma.
Yanlışlıkla vurdum.
Bana çok kötü kurtardın Hamza. <laughs>
Ay!
Max benim beleşlik. Çok kötü kurtardın Hamza.
Şu ana kadar sadece ben kurtardım, farkındasın değil mi Mert?
Hı hı. Salsan tabii yaparım ben de aynısını. Tamam salın lan top bende. Saniyeyi bana bırakın.
Tamam.
Ay. Ay bu arada beyler. Beyler bu arada e, çok, yenilebiliriz ya. Totti çok güçlü. O beni bir e, on iki e, o beni bir altı yedi kere yendi. Ben onu sadece bir e, altı kere yenebildim. O beni yedi falan yendi. Ben onu altı kere sadece. İyi oynuyor bu arada. Çok dikkat edin.
Biz, biz de biz de çakma esporuz, çakma.
O, o da neden çakma e-spor? Çünkü benim yanımdasınız diye. Hani ben sizin yanınızdayım ya, ondan daha zor oyuncular geliyor. Normalde size botlar geliyordu kanka, kötü oynayanlar. Ama ben
Tamam o zaman biz Emir'le oynarız başka zaman.
Ama şimdi çok iyi oyuncular geliyor. Neden? Çünkü ben şeyim diye. E-sporum diye. E bu arada beyler top fazla kaleye girmezse top çok hızlanmaya başlıyor bundan sonra.
Harbi mi?
Evet.
Yok girdi girdi girdi. Şükür.
Hadi lan yedinci, yedinci kazanışım olacak Toti'ye karşı. Bunu da yapacağız dostum. Hayır bu arada kanka. Kanka sen yedi bir e-spor.
Sen
Kanka sen yedi bir e-spor takımı değil. Onlar, onlar arkadaş kanka. Sen yedi şey anlamına geliyor. Y- yakın arkadaşlar anlamına geliyor. Onların bir grubu var. Ona çıkmış Totti. Kendi e-spor takımını görmüş, girmiş Mede.
ben kanka, kanka biz bak biz gerçek arkadaş olabiliriz bak. Daha dünden dünden önceki gün küstük. Bir iki dakika sonra tekrar barıştık. Hadi bismillah. Sıçtık.
Ben havada uçarken, ben havada uçarken kim bana vurdu?
Kanka ben vurmadım.
Gözükmüyor da ya.
Mert sen de.
Okan, tamam bende bende bende. Salın. Ah be, o sefer atamadım. Pardon. Var ya Hamza uçuyordum he. Engelledin. Ya bak çocuk sal bana. Puanlar benim olacak.
Tamam sana saldım abi.
Ya! Emil bak Emil senin yüzünden gol yeseydim.
Emir senin yüzünden gol yiyorduk daha demin.
Orada gol yeseydik var ya sana üç saat su verdim çocuk. üç saat. Tam Emil senin ben Bot ya. Kalenin içinde ne kalenin içinde ne yapıyor oğlum?
Gel şu.
Direklerle mi öpüşüyor?
Biz vurmaktan başka bir bok yapmıyor Emir. Pardon da yani şimdi.
Emil direkle öpüşüyor oğlum. <laughs> Ya Emil amına kodum bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun? Ya oç oç. Bir sus.
Arkandan dayamışsın lan çocuğun.
Woo!
Gole bakın lan. Mükemmel attım.
Oğlum adam kendi kalesine atmış bu arada aynı anda da.
<laughs> Yok kanka, direkt kendi kalesine atmış. Normalde adam orada değildi. Adam atmadı. Direkt attı onun yerine. Direğe çarptı. Siz yanlış gördünüz.
Ha evet.
Yani gol kimin? Benim. Direkt de asist yapan kişi. <laughs> Ofis Emin oynamıyor.
Direkt direkt.
Direkt oynuyor onun yerine bırak. Keşke, keşke direkt bizim takımda olsaydı. Emin karşı takımda olsaydı. <laughs> Daha çok kazanırdık.
Ben Emin yerine direkt direkt olsa direkt man kazanırız. Hani direkt man. Hani direkt adam kazanırız. <laughs> Neden kimse gülmüyor? Neden kimse gülmüyor?
Kanka bu arada Hatsune Miku çok değerli olacak yakında Fortnite'da. Hatta en değerli karakterlerden bir tanesi olacak.
Oo, o zaman ben bu hesaplarımı satmam. Hesabımda Hatsune Miku var.
Hatsune Miku'yu satsan beş yüz T L falan edebilir yani.
Oo kanka yaparız yaparız. Onu da satarız. Onu satarız, onun yerine internet kafe simülatör alırım.
Bakın benim kurtarışlara bakın. Bir de, bir de sizin ha, ha, halay çekmenize bakın ya. Bot.
Bir bok gelmiyor. Hatsune Miku'nun değeri geliyor. Bak.
Emir bot musun oğlum? Emir sen botsun ha. Kalenin içinde bekleme salak oğlum.
Direkt dansçısı olmasaydı.
Tamam kuzum, sakin ol. Ödül mamanı vereceğim.
Kuzum sakin ol. Sakin ol kuzum. Kanka yenmişiz ki oğlum. Evet.
Bakın en ortada ben varım. Çünkü en iyi oynayan kişi ben olduğum için.
M V P'sin kanka sen.
Hadi hazır deyin, hazır deyin beyler, hazır deyin, hazır deyin, hazır deyin, hazır deyin, hazır, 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 hazır.
Hazır. Oo tekrar tekrar.
Ha, Totti sinirlendi, hani onu bir kere daha yendim, yendim ya, yedi oldu. Ben sekiz olmaya çalışıyor şu anda. Beyler yenilmemeye çalışın. Çünkü bu kişi boykotçu şey yapıyor kanka. Coca-Cola'yı destekliyor bu. Totti.
E, ben baştan gol attım bile.
Amerikalı. Amerikalı zaten o.
Oğlum üç kişi, üç kişi aynı anda dalmış golü yemişler yine de. Utanın lan biraz. Karşınızda bot var.
Kanka Totti, Totti, Totti e, şey bu arada e, Amerikalı ve Coca-Cola destekliyor. Kanka onu yenerseniz sevinirim. Zaten o beni yenmeye çalışıyor ama ben onu yeneceğim asıl. yedi şu anda onu yenme şeyimiz. Beraber yani. O yüzden sekiz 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 yedi olacak ve ben kazanacağım sanki. Ama siz yiyorsunuz tabii, botsunuz. <laughs> Ne bana salın lan. Babanıza salın. Babanızı, babanızı bırakın. <laughs>
Ben, ben ön taraftayım tamam mı? Ee, ben atamazsam Mert gelecek.
Ben, ben ön taraftayım. Ben ön taraftayım.
Mert de kesin atar.
Ben ön taraftayım. Ben ön, ön, ön. Tamam sen tamam tamam anladım. Kale, adamların kalesinin orada gezineceksin yani sen.
Yok. Şuralarda. Buralarda gezeceğim.
Hayır gezinme o zaman. Siktir git isterim seni.
Tamam abi, özür dilerim.
Toti'ye istifa. Başka bir şey yok. Toti'ye istifa. Başka bir şey yok. Şey chat'e şey yazsanıza. Biriniz şey yazsın. Eee Totti you are not yazsın chat'e.
Totti
Oğlum Emil. Emil. Emil.
you are not. Yazdım kanka.
<laughs> Ben bir dakika bekleyin, vuracağım vuracağım bir dakika. Totti çok sinirli şu anda.
Burada büyük ekip var oğlum.
Beyler isterseniz Nino, Nino you are bot da diyebilirsiniz. Ya bir on yedi vardır ya. Nereden baksan.
Koval doğruyu falan yazar mı?
Bir Totti'ye nereden baksan on yedi vardır adamın. Tabi adam değil orası ayrı da. Gol gol gol.
Kanka bir şey diyeceğim. Biz şu an biz şu an emin ben şu an biz şu an eğitim yaparken biz şu an başlamamıza rağmen e-spordan da eğitim yapıyorsak biz ileride iyi oluruz. Yani. Yani gibi gibi.
Totti, Nino, I no.
Bot.
Nino, are you bot? Beyler siz kurtarın durun. Ben de Totti yazacağım.
Yok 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 yok. Y T. Neden Y T yazdığımı bilmiyorum ama Y T yazdım.
Toti you bot. Toti you bot. <laughs> Çok sinirlendi bu arada. He. Hamza, Hamza. Kolaylar bu arada. Çok kolaylar. Bana göre tabii, size göre. <laughs> Arkadaşı çıktı. Arkadaşı çıktı. Arkadaşı çıktı söyledim. Baksanıza arkadaşı çıktı.
Turkish is King. Türkiye kral.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. İki, bir tek Toti kaldı. Arkadaşları çıktı salan.
<laughs>
Baksana aman Allah'ım diyor chatte.
Yendik oğlum, kolay yendik ya. Ha, aman Allah. Ay, ha, ne oldu lan?
Bu arada bu zaten Hristiyan, haberiniz olsun, Hristiyan bu.
Oo, güzel güzel, Hristiyanlık da koyduk.
Ama Amerikalılar zaten genel oğlum Hristiyan olmak.
Doğru.
Yine yine en iyi oynadan, oynayan ben olduğum için ortadayım.
Oğlum bak ben ben iki gol atmışım Emin. Sıfır. O Emin bir kurtarış yapmış lan, güzel. Hazır dedim ben.
Hazır verin hazır. Aha, Totiş çıktı. Ağladı bütün hepsi. Arkadaşları bile çıktı.
Emir hazır ver. Emir hazır ver. Emir hazır ver.
Ya salak oğlu salak. Salak oğlu salak.
Ya Emir kadar salak yok ya.
Maçtan ayrıldı Hamza, maçtan ayrıldı.
Ya Emir sen bir salaksın biliyorsun değil mi? Tamam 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 deyip duruyorsun. Ya
Hamza maçtan ayrıldı hemen. Maçtan ayrıldı.
ya
Gerizekalı iptal dedik ya biz sana iptal de diye.
Emir sen var ya sen gerizekalıdan başka bir şey değilsin. Maç terk et.
Senin yüzünden şimdi maçta kaldık. Senin yüzünden şimdi maçta kaldım.
Kanka maç terk etti.
Hayır oğlum ya. Ne yaptın? Ben yapamam Hamza öyle. Neden söyleyeyim mi? Ban yerim Rocket League'den. E-spor takımı.
Aga ben bastım bile ya.
Ama merak etme sen ilk defa yapıyorsun ya, ondan ban yemezsin diye düşünüyorum.
Tamam.
Yersen de birkaç dakika alanına yersin. Ya gel ya. Neyse gel biz Buziyor dedi oynayak. Bu salakla mı ilgileneceğiz ya?
O zaman bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.